Yaşamın Sırları kanalından herkese merhaba. Ertuğrul Bey obaya ne zaman dönecek? Ertuğrul Bey rolünü Engin Bey üstlenecek mi? Bunun sorularını ve cevaplarını sizlere vereceğim. Diriliş Ertuğrul dizisinin devamı olarak ATV'de yayınlanan Kuruluş Osman'da Ertuğrul Bey'in akıbeti ve ahvali ne durumda? Bunu analiz edeceğiz arkadaşlar. Ertuğrul Bey Konya'da görüşmeler içinde Konya'da bulunuyor. Dizinin başlarında Dündar Bey tarafından telaffuz edildi. Peki Ertuğrul Bey obaya dönecek mi? Gelelim bu konuya. Bildiğimiz üzere Kurşun dizisinin ardından boşta kalan Engin Altan Düzyatan bir süre dinleneceğini söylemişti. Fakat daha sonra kötü bir haber daha geldi. Kendi tarafından söylenen şu ki dinlendikten sonra tekrar tiyatroya döneceğini ve tiyatro sanatçılığına devam edeceği haberler arasındaydı. Ertuğrul Bey severler tarafından üzüntüyle karşılanmıştı. Fakat diğer haberler arasında alınan haberlerde Engin Bey'e görüşmeler halinde alındığını haberde kulağımıza gelmişti. İzleyicilerin yoğun talepleri arasında olan Ertuğrul Bey karakterine can veren usta oyuncu Engin Bey, izleyiciyi ilerleyen sürelerde sevindireceğini sanıyorum. Fakat başrol oyuncusu olan Burak Özçivit bu konuda ne der bilinmez ama Ertuğrul rolüne can verirse Engin Bey gerçekten izleyicileri sevindirmiş olacaktır. Gelen bilgiler doğrultusunda tekrar bilgilendirileceksiniz. Analizimizi sonlandırmadan önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayınız ve bizleri de sevindirmiş olursunuz.